Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek video çekiyorum. Hayır. Kalkın bakalım. Kalkın. Bu Azra. Kardeşim de burada, gel bir. Buradalar.
Allah.
Bunun ismi de Aydan.
Oha. Aydan kardeş.
Arkadaşlar bugün sarı video çekeceğiz ama sarı, bunlar sarı giyinmemiş. Neyse. O, ama onlar da sarı gibi gözüksünler. Tamam. Hadi arkadaşlar ben yiyecek bir şeyler alıp geleyim. İçeceğimiz var. İçeceğimiz sayılmıyor ama içeceğiz.
Evet.
Hemen gelip alıp geliyorum.
İçeceğimiz var.
Arkadaşlar bulamadım. Bunu getirdim. Bu da çok ekşi.
Bu var mı?
Adam yeri o ye, şu Azra şunu şu.
Arkadaşlar şimdi siz bekleyin, ben geliyorum.
Arkadaşlar şimdi bir saniye başörtümü takıp geldim. Neyse arkadaşlar bugün rengarenk giyerim, yiyelim.
Tamam, ben de yiyeceğim.
Gel.
Aşağıda çekeyim mi?
Arkadaşlar şunu takıp geleyim ben. Arkadaşlar baş örtümü taktım. <gasps> Gittiler, beni yalnız bıraktılar. Bir saniye. Arkadaşlar saklandık ama çok karanlık. Videomuz burada bitmiştir. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.